Bir tane tekli burç var. O beş nolu, dört ve üç yok. altı yine yok. yedi, sekiz diye geliyor. Ama şu gördüğünüz e, üstünde siyahlık olanlar fazla kayıp oluşmadığı için onları tekrar o haliyle koruyacağız. Şunlarını yapıyoruz çünkü şu e, direklerin birçoğu iki binli yıllarda falan yapılan çimento harçlar. Hani hangi döneme ait olduğunu tam tespit edemiyoruz ama üç tane kemer vardı. Üçü de tamamıyla yıkılmıştı. Bu tuğlalar el yapımı. Tuğlaların ölçüleri dediğim gibi yani şu anda yirmi dört otuz beş dört santim kalınlığında. Oralarda ne olmuş taşlar? Bombelenme dediğimiz, arkasında herhangi bir bağlayıcılık ya da dayanım olmadığı için o bölge yük altında böyle dışa doğru kompresöründen hava geliyor bu makineye. Buranın içerisinde kum var. Gelen basınç bu kum diğer hortumdan geliyor. Şu karşıda gördüğünüz her bir pencerenin karşısında aslında bir odacık ve geçiş alanları var. Buranın üstünde bir üst örtü daha var. Dolayısıyla biz taşları yeni topraktan çıkarıyoruz. Ya da bu taşı ortadan ikiye bölüyoruz. O yüzü ilk kez güneş ve toz görüyor, yağış görüyor.
Bugün röleve dersi kapsamında öğrencilerimizle Diyarbakır surlarında yapılan onarımları yerinde görmek ve gözlemlemek üzere incelemeler yapmak üzere geldik. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve Diyarbakır Valiliği'nin denetimi, kontrolü altında yapılan çalışmaların öğrencilerimize özellikle uygulama açısından çok yarar sağlayacağını düşünerek bulunduk. Bu kapsamda Diyarbakır bazalt taşından yapılan ve uygulamalarda da özellikle yöresel yapım tekniklerinin öne çıktığı, yapının özgünlüğünü bozmayacak şekilde yapıya aykırı eklerin temizlendiğini gördük. Bu anlamda da çok başarılı bulduğumuzu söyleyebiliriz çalışmaların. Bu anlamda bu çalışmalara destek olan Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na ve Diyarbakır Valiliği'ne teşekkür ediyoruz.
Bu dönem röleve teknikleri dersi alıyoruz Emine hocamızla. Bu ders kapsamında bizi buraya restorasyon ve röleve hakkında bilgilendirmek için ziyarete getirdi. Buradaki restorasyon çalışmalarını, röleve çalışmalarını, Diyarbakır Surları hakkındaki tarihi hakkında bilgiler aldık. Burada çalışan arkadaşlarımızın bilgilerinden faydalandık. Restorasyon şekillerini, restorasyon yöntemlerini öğrendik. Bunları bir dahaki projemizde uygulamak için, öğrenmek için faydalı oldu. Bu konular hakkında bilgiler aldık. Bu şekildeydi. Teşekkür ederiz burada çalışan herkese.
Teknik gezi kapsamında şu anki yapıların, e, aktif faal olan şantiyelerdeki tarihi yapıların Benusen diye halk tabiriyle yapılan burçların, evli beden burcunun e, tarihi yapıların geçmişini, günümüze kadar nasıl geldiğini, şu anki aktif yapılan çalışmaların e, nasıl e, işlediğini şantiye şefimiz öncülüğünde öğrendik. E, bu yapıların e, onarımı, geliştirilmesi, e, ileri ileriki tarihlere nasıl aktarılacağı yönünde bilgiler öğrendik.
Bugün ders kapsamında, rölöve teknikleri ders kapsamında Sur bölgesine geldik. Buradaki restora- yapılan restorasyon çalışmalarına katıldık. Emine Dağtekin e, hocamızla birlikte ve buradaki şantiye şefleriyle birlikte çok güzel, e, faydalı bir gezi düzenlemiş olduk. Bizim açımızdan da çok iyi oldu. Hem surlarla ilgili tarihi bilgiler edindik, hem de buradaki aslında restorasyon nasıl yapılması gerektiğinin hakkında da biraz bilgimiz olmuş oldu. Yani dördüncü sınıfta alacağımız restorasyon projesine de e, katkıları oldu bizim için.
Roma döneminden, Selçuklu döneminden kalan surların nasıl restore edilmesi gerektiğini, tarihi dokunun nasıl korunması gerektiği hakkında e, çeşitli bilgiler edindik. Umarım biz de bu öğrendiğimiz bilgileri ilerleyen süreçlerde kendi alanımızda geliştirerek kendi ülkemize ve şehrimize faydalı bir şekilde yararlanabiliriz.